Sevgili seyirciler, devam ediyoruz. İktidarın yanlış Suriye politikası ve dış politikaya hamleleri sebebiyle bildiğiniz üzere milyonlarca yasal ve yasa dışı göçmen Türkiye'de bulunuyor. Tabii ki ne kadarının kaydı var, ne kadarının kaydı yok. Resmi bir veri de yok açıkçası elimizde. Parayla vatandaşlık dahi satan iktidara Millet İttifakı Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan önemli bir iddia geldi bu süreçte. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ise bu iddiaları reddetti. Milyonlarca yasal ve yasa dışı göçmene ev sahipliği yapan Türkiye bu ağır yükü kaldıramıyor. İktidar Partisi'nin yanlış dış politika hamleleri neticesinde milyonlarca göçmen Türkiye'ye iltica etmişti. Hemen hemen tüm toplum kesimleri tarafından eleştirilen mülteci politikası, parayla vatandaşlık satışıyla birlikte içinden çıkılmaz bir hal almıştı. Sosyal medya ve diğer platformlarda sık sık görülen kaçak göçmen sorusuna ilişkin Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bir iddia ve çağrı geldi. Kılıçdaroğlu Afgan kaçakların Türkiye'ye geldiğini söyleyerek TSK'ya seslendi. Kılıçdaroğlu sınırda görevinizi yapın, kimseyi dinlemeyin dedi. Tüm kamuoyunun gündeminde olan ve büyük eleştirilere maruz kalan iktidar kanadından bu iddialara cevap geldi.
Tarihimizin en yoğun tedbirleriyle hudutlarımızı korumakta, en ileri teknolojiyi kullanarak hudutlardan herhangi bir şekilde izinsiz, yasa dışı geçişlere asla izin vermemektedir. Ancak zaman zaman gerçeği yansıtmayan, başka ülkelerde çekilmiş fotoğraflar, başka ülkelerde çekilmiş videolar gibi bazı malzemeleri kullanmak suretiyle, farklı zamanlarda meydana gelen olayları kullanmak suretiyle gerçeğe dayanmayan bilgilerle bazı yorumlar yapılmakta, siyasi mülahazalarda bulunmaktadır. Bunlar kesinlikle yanlıştır.